Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev turu yapıyoruz. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben pembe bir evim var. Burada yaptım. Arkadaşlar, e, ama neden yaptım? Çünkü ben Gamze ablamın için yaptım. Bütün karakterler Gamze ablamın için. O zaman hadi geçelim ve gösterelim. Evet, şimdi görüyoruz. Bu arada evimin aynısını zaten biliyorsunuz, pembe hileli bir oyun. Siz de hileli nasıl yüklenir diye düşünüyorum. Hileli nasıl yüklenir diye bilirsiniz. Yoruma yazın, ben size söyleyeceğim. Evet, geldik ve bu Gamze abla. Bu Öykü. Ay pardon. Tak bakayım aşkım. Ben Öykü çok tatlı bence ya. Gamze abla zaten saçı böyle kendisi güzel Gamze abla. Şimdi hadi o zaman başlayalım. üç, iki, bir. Öykü. Efendim anne. Hadi gel. Tamam, gidiyoruz. Arkadaşlar bence ne yapak biliyor musun? Şey yapalım. Küçük bir tane var ya. Banyoda küçük bir tane koyalım. Bence bu da böyle olsun. Küçük küçük de olmasın. Ben öyle sevmiyorum ya. Hani Öykü için de olsun. Ay arkadaşlar bu olabilir. Evet evet bu olsun. Öykü için çok tatlı olur. Bence de bu çok tatlı olmadı mı? Evet, bugün sizlerle gidiyoruz. Ev turu yapacağız. Gidiyoruz, ev turu yapıyoruz. O zaman hadi başlayalım. Burası benim yatak odam. Burada bir şeker aletim var. Burası zaten böyle şey var. Bunu bilen kimse yoktur diye düşünüyorum. Bu böyle yatak şeyimiz burası. Burası da zaten biliyorsunuzdur. Burası bizim lavabomuz. Burası ise oturma salonumuz. Şurada çay. Böyle içiyoruz. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yani vardır, yok. Evet, bu böyle. Şimdi buraya için. Burası mutfağımız. Mutfağımız hala burası jelibonlar var. Burası hala boş. Çünkü ben doldurmak istemiyordum için. Önce burası ise oyun odası. Burada PlayStation oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanala abone olup like atmak üzere görüşürüz.